Türkiye ikinci dereceden deprem kuşağında yer alan bu afetle yüzleşmek zorunda olan bir ülkedir. Unutmayalım, deprem değil tedbirsizlik öldürür.
Deprem ve doğal afetlere hazırlıklı olmak için eğitimli olmamız, eğitim haricinde deprem çantaları hazırlamamız, pratikler yapmamız, toplum olarak her türlü doğal afete hazırlıklı olmamız gerekmekte.
Dünyanın en büyük afetlerinden biri olan altı Şubat Kahramanmaraş depremimizin üzerinden yaklaşık iki yıl geçti. altı Şubat depreminde ambulansımızla birlikte gönüllü olarak Adıyaman ilimizde görev aldık. Vatandaşlarımızın yarasını bir nebze olsun sarmaya, onların yanında olmaya çalıştık. altı Şubat'ın yaklaştığı bu günlerde bir kez daha anlıyoruz ki dayanışma ve yardımlaşma en büyük gücümüzdür.
En son yaşadığımız doğal afet, deprem, altı Şubat depremi ülke ve insanlar için yaraların iyileştirilmesi zor bir süreç oldu. Başımıza gelmez dememeliyiz. Bizim de başımıza tekrar gelebilir. Hazırlıklı olmalıyız, eğitimlerimizi almalıyız. Deprem çantamız hazır olmalı, toplum bilinçlendirilmeli diye düşünüyorum.
altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde çok büyük bir deprem meydana geldi. Dünyanın en büyük felaketlerinden bir tanesi idi. Yüz binlerce bina yıkıldı, binlerce insan hayatını kaybetti, binlerce insan enkaz altında kurtarılmayı bekledi. Biz oradaydık, gönüllüler olarak oradaydık. Elimizden geleni yaptık ancak kelimelerin kifayetsiz kaldığı, elimizden gelenin yetmediğini gördük. Oraya gidip geldikten sonra tabii elimizin imkanlarının arttırılmasına karar verdik ve Çan iki Termik Arama Kurtarma ekibini kurduk. Profesyonel bir arama kurtarma ekibi olarak AFAD'la koordineli bir şekilde akredite olma çalışmalarımız devam ediyor. Eğitimlerimiz devam ediyor. Güçlü bir arama kurtarma ekibi kurduk. Arama kurtarma ekipmanları olarak fazlaca ekipman tedarik ettik. Daha bilinçli ve daha hazırlıklı bir şekilde afetleri şu an daha iyi göğüsleyebileceğimizi düşündüğümüz bir ekiple birlikte çalışmalarımız, eğitimlerimiz devam ediyor.